Evet sevgili arkadaşlarım, en güzel spesiyel tabaklarımızda sizlerle olmaya devam ediyoruz. Şöyle gösteriyorum. Mükemmel tabaklarımız. Şu şekilde. Bol cevizli, bol fıstıklı. Şöyle dürümümüz yine harika bir şekilde. Baklavalarımız yine çok güzel fıstıklı. Kesinlikle denemeniz gerekiyor. Midyelerimiz en güzelinden, en tazesinden her zamanki gibi mükemmel. Siz sevgili dostlarımızı aramızda görmekte mutluluk duyarız. Çok teşekkürler. Hoşçakalın.